Üretim Hattı'nın bu haftaki konuğu Foraks Prefabrik firmasının Yönetim Kurulu Başkanı Can Soysal. Hoş geldiniz Can Bey. Prefabrik yapılar ve sektörünüz hakkında bilgi verir misiniz?
Prefabrik denince tabii insanların aklına direkt konteyner gibi küçük ev yapıları geliyor. Bizimki tamamen onun dışında endüstriyel prefabrik diyebiliriz. Altyapısını, yani temellerini, soketlerini sahada yapıyoruz. Geriye kalan bütün elemanları kendi fabrikamızda nitelikli betonlarla üretip montajını büyük kapasiteli vinçlerle yapıyoruz. Fabrikalar yapıyoruz, köprü kirişleri yapıyoruz. Depolar, hangarlar, büyük sanayi yapıları yapıyoruz. Tamamen projeye özel, insanlara özel, kullanım amacına özel yapılar yapıyoruz biz. Bizimki tamamen terzi işi yapılar diyebiliriz. Normal betonarme yapılarda bizim gibi büyük yapıları yapmak hem süreç olarak zor, hem statik bakımından çok zorlanıyorlar. Normal betonarme yapılara göre açıklıkları, aks açıklıklarını çok daha fazla geniş yapabiliyoruz. Artı süreç ve maliyet. Özellikle bu dönemde işçilikle ilgili büyük sıkıntılar var. Böyle olunca bizim yapılar hem fabrikada yapıp yerinde imalat ettiğimiz için, götürüp montajını yaptığımız için çok daha kısa sürede, çok daha az maliyetlerle yapılan işler.
Bu yapılar depreme dayanıklı mı?
Biz zaten bunun bütün statik hesaplarını kendimiz yapıyoruz. Son depremde de bize gösterdi, yıkılan binaların birçoğu konvansiyonel binalar. Fabrika binalarından evet yıkılanlar oldu ama bu orana baktığınızda çok çok daha az. Bunların genelde yıkılanların da sonradan yapılan ilavelerden dolayı olduğu ya da çok azının işçilikle ilgili olduğunu yerinde baktık, inceledik. Giden sağ olsun arkadaşlarımız bize oradan bir sürü bilgileri gönderdiler. Bunları harmanlayınca bu prefabrik yapıların normal konveksiyonel yapılara göre daha dayanıklı olduğu, birçok üniversitede de bunu artık kabul etti. Bununla ilgili yayınlar da gönderdiler bizlere. Depreme daha dayanıklı, yangına daha dayanıklı ve işçilik hatası daha az olmuş oluyor. Çünkü biz genelde fabrikada ürettiğimiz için yapıları insandan kaynaklanan, mühendislikten kaynaklanan hataları sıfıra yakına indirmiş oluyoruz.
Prefabrik yapılar ne zaman hayatımıza girdi?
Türkiye'ye bu 1930'larda, 1940'larda dahi yapılmış. Tabii yurt dışında tarihçesi çok çok daha eski. İstanbul tarafında, yani Marmara Ereğlisi'nde daha çok yapılıyor bu. Son dönemlerde bizim bölgemizde de revaçta olmasının nedeni aslında çelik yapıların çok daha maliyetli olması, konveksiyonel yapıların çok daha maliyetli olması ve uzun sürmesi. Bizim çok daha kısa ve daha az maliyetlerle bu işi bitirmemiz daha fazla iş kapsamı sağlamış oluyor bize.
Prefabrik yapılar en çok hangi alanlarda tercih ediliyor?
Bizim iş kapasitemizin %80'i fabrika binaları. Zaman zaman köprü kirişleri, üst geçitler gibi yapıyoruz. Bu tür projelerde yapıyoruz ama aslında bizim tamamen %70, %80'i fabrika binaları. Bunun yapında küçük yapılar da yapıyoruz, daha küçük. Sanayi siteleri gibi ya da hayvan barınakları gibi ama iş kapsamımızın şu anda %80'i sanayi yapıları.
Pandemi ve sonrasında yaşanan olumsuzluklardan sektörünüz ne oranda etkilendi?
Biz inşaat sektöründen çok daha fazla etkilendik bu konuda. Çünkü bizim imalatımız devam eden imalat. Yani Covid döneminde sağlıkla ilgili bir fabrika yapılacak ama bizim çalışmamıza izin verilmiyor. Ama orada üretilecek bir serum, bir aşı, bir şey insanlığa faydası olacak bir şey. Biz bununla ilgili çok fazla sıkıntı çektik. Özel izinler aldık. Sağ olsun Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız bize çok yardımcı oldu bu konuda. Tedarikle ilgili o dönemde çok fazla sıkıntılar çektik. Nakliye ile ilgili çok fazla sıkıntılar çektik ama desteklerle elimizdeki işleri bitirdik. Bir ev inşaatı durabilir. Zaman olarak bir sıkışıklığı olmayabilir ama bizim yaptığımız her yapı ülkeye katma değer katacağı için bir an önce yapılması gereken, bir an önce faaliyete geçilmesi gereken yapılar olduğundan biz Covid döneminde zorlanmamıza rağmen çok çalıştık. Hatta kapasitemizi 2 kat, 3 kat artırarak çalışmaya devam ettik.
Enflasyonun sektöre yansıması?
Demir fiyatları, çimento fiyatları, agrega fiyatları, işçilik fiyatları ki bizim bütün aslında ana ürünlerimiz bunlar. Bunlar bize çok fazla yük getirmeye başladı. Biz fiyatlarımızla ilgili güncelleme yapmak istememize rağmen artık sabit bir fiyatla müşterinin karşısına gidemiyoruz. Devamlı değiştiği için biz de fiyatlarımızı her seferinde güncellemek zorunda kalıyoruz. Ama bu yatırımcı, yani bizim iş yaptığımız kesim genelde yatırımcı insanlar, iş insanları. Onlar da kendi maliyetlerini sabitleyemediği için büyük sorun yaşamaya başladık. Bununla ilgili bir önlem alabilme durumumuz yok. İşçilik fiyatları devamlı artıyor, demir fiyatları devamlı artıyor, agrega, çimento fiyatları devamlı artıyor. Biz artık sabit bir fiyatla, yani sabit bir maliyetle çalışamıyoruz. Fiyat artışlarını müşteriye yansıtmak durumunda kalıyoruz. Bu da müşteriyle bizim aramızda bir soğukluk oluyor. İnsanlar sabit fiyatla gitmek istiyorlar ama Yapamıyoruz böyle bir durumda. Artık ikili görüşmelerle, karşılıklı anlayışla, karşılıklı özveriyle bu işin altından kalkmaya çaba gösteriyoruz.
Firmalar bu süreci nasıl yönetiyor?
Karlılıklarımız çok azaldı. Öz sermayesi güçlü olan firmalar bir tık daha öne çıktılar. Yeri geliyor finans olarak vade yaparak, yeri geliyor nakit ama indirim yaparak bu iş süreci yönetmeye çalışıyor bizim sektörümüzdeki arkadaşlarımız. Buradaki yine en büyük sıkıntılardan biri enflasyon ve enflasyonun getirmiş olduğu işçilik giderlerinin devamlı artması. Çimentoyu, demiri bir şekilde sabitleyebiliyoruz. Erken ön alımlarla, bağlantılarla yapabiliyoruz ama işçilikle ilgili maalesef böyle bir bağlantı yapamıyoruz. Çalışan arkadaşlarımıza siz bir sene sabit fiyat alacaksınız diyemiyoruz. İşleri sabitleyemiyoruz. Bu da tabii ki karlılıkların düşmesine neden oluyor.
Sektörün başlıca sorunları nelerdir?
Bizim sektörümüzün birçok mücadele etmemiz gereken durumları var. Birincisi, bundan çok değil 4-5 sene önce yüksek faizden şikayetliydik. Faizler indi. Bu sefer işle ilgili dertlerimiz olmaya başladı. Yani evet, faizler düşük, piyasada para var ama iş kapasitesi düşüktü. Şimdi iş kapasitemiz var ama tekrar faizler yükseldi. Enflasyon bunun yanında, işçilik bunun yanında, birçok savaşacağımız birçok cephe açıldı. Öyle olunca mücadele etmeye biz çok daha fazla mücadeleci bir ruhla çalışmaya başladık. Biz direkt sanayiciye, biz direkt yatırımcıya iş yaptığımız için o finansa, paraya rahat kavuşursa bize daha rahat iş yaptırıyor. Biz de paraya kavuşabilirsek müşterimize daha esnek davranabiliyoruz. Ödemede daha esnek davranabiliyoruz ya da işin yapım süresini daha öne çekebiliyoruz. Finansmana iki tarafı da kavuşamayınca büyük sıkıntılar olmuş oluyor. Sanayici yatırım yapmaktan endişeli, biz onu finanse etmekten endişeliyiz. Böyle olunca tabii bir sıkıntı olmuş oluyor.
Kalifiye eleman sorunu yaşıyor musunuz?
Her sektörde olduğu gibi yine bizde de çok fazla. Çünkü biz fabrikada ne kadar fabrikada üretim yapsak da burada sabit çalışan arkadaşlarımızın olması gerekiyor. Ve işi bilen arkadaşlarımızın olması gerekiyor. Son 4-5 yıldır biz bunu çok fazla hissediyoruz. Alttan gelen dediğimiz yeni yetişen arkadaşlar yok. Usta çırak kalmadı. Şu anda bütün çıraklığı da ustalar yapıyorlar ama bu ustalar da emekli olduktan sonra arkadan gelen, yetişen bir eleman yok. Bunun sıkıntısını ileride, şu anki sıkıntının daha fazlasını ileride çok daha hissedeceğiz. Çok daha bunun zararını göreceğiz. Son dönemlerde usta çırak ilişkisi tamamen bitti. Şu anda çıraklığı da ustalar yapıyorlar. Sonrası için inanın bir önlem alamıyoruz. Yani alttan çırak yetişmiyor.
Sektörde Suriyeli ya da Afgan göçmenler çalıştırılıyor mu?
Bizim sektörümüzde şu ana kadar benim kendi fabrikamda da, diğer bu işi yapan arkadaşların da fabrikasında inan Görmedim, duymadım, rastlamadım. Çünkü bizdeki elemanların sürekliliği önemlidir. Yani bir göçmen çalışana sürekliliğiyle ilgili hep soru işareti olmuştur. Bizim işimiz 3 ay çalış, sonra bırak, işte 6 ay çalış bırak gibi değil, sürekliliği olan bir iş. Yani 7/24 biz burada yılın her döneminde çalıştığımız için bizde çok mantıklı gelmiyor. Çalıştırmadık, çalıştırmayı da düşünmüyoruz.
Antalya'daki konut krizinin sebepleri nelerdir?
Bu darboğaza düşmemizin birkaç tane nedenleri var. Bir, her zaman söylediğimiz gibi girdi maliyetlerinin çok fazla artması inşaat sektöründeki. İki, işçiliğin çok fazla artması. Üç, yer sahiplerinin anlamsız isteklerinin olması fiyatların daha da yükselmesine neden oldu. Düşünün ki bir yerle ilgili kat karşılığı bir sözleşme yapmak istiyorsunuz. Yer sahipleri %40'lardan, %45'lerden, %50'lerden ve %50 artı paralara kadar geldiler. Durum böyle olunca müteahhit bu işi kar amaçlı yapıyor. Biz konut sektöründe de şu anda Altıntaş bölgesinde ve Varsak bölgesinde konutlar yapıyoruz. İnsanların artık ev almayla ilgili düşünceleri kalmadı ki artık kiralarken bile birkaç aile birleşip kiralık daire bakmaya başladılar. Bu konuda hükümetin, devletin elini taşın altına koyup ilk önce bence yer sahipleriyle ilgili bir düzenleme getirmesi gerekiyor. Tabii ki çok fahiş fiyatların artışı var. Bununla ilgili bir düzenleme getirmesi gerekiyor. Biz yurt dışından çok fazla göç aldık. Buraya gelen yabancı uyruklu insanlar kendi yatırım için aldıkları evleri kiraya vermeye, kendi yatırım için aldıklarını kendi vatandaşlarına satmaya başladılar. Bu da sektörü zora sokmaya başladı. Bir de artık döviz kurunun da bu seviyelerde olmasıyla yabancı yatırımcıya çok mantıklı gelmiyor artık. Çünkü burada aldığı bir fiyata gidiyor, Avrupa ülkelerinde de alabiliyor. Artık Türkiye biraz biraz cazibesini kaybetmeye başladı yabancı yatırımcı için. Yerli yatırımcı yok artık. Oturmak için almaya çalışıyor ama işte enflasyon ve bu kadar fiyatın artışıyla beraber onlar da zorlanmaya başladılar. Bu arada konut kredilerinin durması, yavaşlaması sektörü iyice darboğaza soktu. Ben eminim ki Antalya'da şu anda çok ciddi konut stoğunun oluşmaya başladı artık. Çünkü yapılıyor ama satılmıyor. Faizlerin yüksek olmasıyla beraber krediye erişim çok çok zor. Ev alırken çok yüksek ekspertiz değerleri çıkmasına rağmen çok komik kredi meblağı veriliyor. Böyle olunca insanlar konut alamıyorlar. Konut şu anda ulaşılamaz. Çok lükse girdi artık ekonomi anlamında bunu diyebiliriz. Yani evet ihtiyaçtı, yatırım aracına dönüştü ama o furya artık bitti. Bu saatten sonra konut artık lüks. Çünkü erişilemiyor.
Konut fiyatları artmaya devam eder mi?
Tavanı gördük. Bundan sonra yükselir mi çok tahmin etmiyorum. Ama enflasyonist bir durumda girdi maliyetlerinin artması yeni başlayacak inşaatlarda tabii ki onu devamlı artıracaktır. Ama şu andaki konutlarda çok fazla zannetmiyorum ki Bu seviyenin bir tık daha üstüne çıksın. Bence biraz sabit gidecektir. Yeni başlayan konutlar haricinde, yeni başlayan projelerde mecbur maliyetlerin arttığından dolayı üzerine koyarak devam edecektir.
Bir sanayici olarak çözüm önerileriniz nelerdir?
Ne kadar faizler yüksek de olsa, ne kadar finansmana erişim zorlansa da ben şunu biliyorum, Antalya Organize Sanayisi'nde başvuruda bulunan birçok firma var. İşte Korkuteli OSB açılıyor. Orayla ilgili ben biliyorum ki birçok yatırımcı başvuruda bulunuyor. Bizim sektörümüzün devamlılığı şart. Bu tür organize bölgeleri açılırsa bizim sektörümüz devamlı ayakta kalacaktır, devamlı iş yapacaktır. Yatırımcı aslında her şeye rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen yatırım yapmak istiyor. Yani finansmana ulaşamıyor, faizler yüksek ama yatırım yapmak istiyor. Antalya Organize Bölgesi'nde bir bu kadarlık daha yer olsa ben eminim çok uzun süre boş kalmadan bir iki sene içerisinde tekrar dolacaktır. Devamlı yerin açılması, yani sanayi yapılarına daha çok yer ayrılması gerekiyor. Antalya hem tarım hem sanayi şehri olmak zorunda. Yalnızca tarım ya da yalnızca turizmle olmuyor. Bunu sanayiyle, sanayi tesisleriyle güçlendirmemiz gerekiyor. Öyle olunca dediğim gibi yani sanayi bölgelerinin çok daha fazla açılması gerekiyor. Antalya özelinde ve ülke özelinde bizim sanayiye çok daha önem vermemiz gerekiyor. Dışa bağımlılığı azaltmamız için sanayiye çok daha fazla önem vermemiz gerekiyor. Kendi sektörümün büyümesi için değil, ülkenin büyümesi için sanayi yapılarının çok daha fazla, sanayi arazilerinin çok daha fazla olması gerekiyor. Organize sanayi bölgeleri çok güzel yönetiliyor, çok kapsamlı yönetiliyor. Bu tür organize bölgelerinin, organize sanayi bölgelerinin daha fazla açılması gerekiyor ki ancak üreterek belirli bir seviyeye çıkarız. Bunun yanında tarım, turizm tabii ki gerekiyor ama bizim bence en büyük kurtuluşumuz sanayi, sanayi, sanayi.